Oh, I'ma light this shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sabah bir video attım. Arkadaşlar kulüpteki çoğu kişiyi aldım. Aktif olan yok şimdilik ama olacaktır arkadaşlar. kırk sekiz kişi var arkadaşlar şu an kulüpte. Ben çıkacağım. Buraya da zaten yazdım. Görenler gelir. Kulüptekilerini atmayacağım. Görenler gelir arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler de gelebilir. Arkadaşlar yeni klanımız ismi hepsi büyük Y T Türkler. Hemen bakalım arkadaşlar. Şu an Kadir başında. Kadir nerede? Kadir aktif değil ha. Neyse tamam, şuradan bakarız. Tomar yedi yüz elli üç davet etti. Bir saniye. Kadir'i bulalım.
Ben zaten bu hesaptayım.
Ha, bu hesapta mısın? Tamam. Arkadaşlar Y T Türkler. Aha bu klan. yirmi altı kişiyiz. Bunu daha da yükselteceğiz biliyorsunuz. Bu klan seksen sekiz kişiye kadar ulaştıydı. Bunu da yükselteceğiz. Bu klanın ismi ilk başta tek başına koyduydu. Şimdi Y T Türkler oldu arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. El Primo'yu göstereyim. El Primo'yu yirmi altı rütbe yaptık arkadaşlar. sekiz yüz kupa yaptım arkadaşlar. Bunun da videosunu izlersiniz zaten. Şimdi bundan sonra o video geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi videoyu geçelim.
I can't control myself, you know I'll never get enough. No doubt, you got me dropped down to your feet. I can't control myself, you got me feeling for your love. One touch will make me in love, no faking. I can't control myself, you know I'll never get enough. No, I'm never getting up. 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 No, down, down, one, no, yeah, no, down to your feet. No, down, down, one, no, yeah, no. Always on my mind. Turn these thoughts to verbs so we can do anything you like. No such thing as no when I'm with you. When they dim the lights, coming closer, smell this sweet perfume. Heating up the night, touch me now like there's no time to lose. No doubt, you got me dropped down to your feet. I can't control myself, you got me feeling for your lust. One touch will make me in love, no faking. I can't control myself, you know I'll never get enough. No doubt, you got me dropped down to your feet. I can't control myself, you got Me feeling for your lust. One touch will make me in love. No faking, I can't control myself. You know I'm never getting up. No, I'm never getting up. No, I'm never getting up. I can't control myself, you know I'm never getting up. No doubt, you got me dropped down to your feet. I can't control myself, you got me feeling for your lust. One touch will make me in love. No faking, I can't control myself, you know I'm never getting up. No, I'm never getting up. No, I'm never getting up. No, I'm never getting up. No.